Cumamız hayırla dolsun. Allah Celle Celaluhu A'raf suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve libâsut takvâ zâlike hayr. Sadakallahul azim. Bir de takvâ elbisesi ki bu hepsinden daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ferman etmiş: Kim Allah'tan hakkıyla hayâ ederse başını, gözünü ve dilini, karnını, midesini ve şehvetini korur, ölümü ve kabri düşünür. Muazzam bir vecizede şöyle beyan ediyor: Vaktâ ki ne zaman ki perde yırtılsa, hayâ atılır, hücum gösterilse fenalık, kötülük fena tevessü eder, yayılır. Selam ve dua ile.